Hiç düşündün mü? Kabul edilmek için kendinden kaç parçayı gizlemek zorunda kaldın? Kaç kez gülümsedin, onayladın, normal görünmeye çalıştın? Oysa içinde bir şey tüm bunların yapay, anlamsız, ruhsuz olduğunu haykırıyordu. Sana değerli olduğu öğretilen o sosyal hayat, çoğu zaman sadece koreografisi yapılmış bir oyundur. Kelimelerin derinliği yoktur. Buluşmalarda gerçek bir varlık hissi yoktur. İlişkilerde hakikat yoktur. Schopenhauer bunu soğukkanlılıkla görüyordu. Herkesin rol yaptığı kolektif bir tiyatro. Gerçek olma cesaretini kimsenin göstermediği bir yer. Çünkü gerçek olmak risklidir. Yargılanabilirsin, dışlanabilirsin, unutulabilirsin. Peki biz ne yaparız? Kendimizi şekillendiririz, kendimizi sansürleriz, kendimizi sustururuz. Sırf gerçekte kim olduğumuzun yerinin olmadığı bir masada yer bulmak için. Ama ya ait olmak, özünü kaybetmek demekse, ya kabul görmenin bedeli sessizce özgünlüğünü terk etmekse, şu an bunun sana ne yaptığını fark etmiyor olabilirsin henüz. Ama bir gün seni hiç etkilemeyen bir sohbetin ortasında, seni hiç görmeyen bir kalabalığın içinde o boşluğu hissedeceksin. Dışarıda değil, içeride. Ve fark edeceksin. Sen dünyadan uzak değilsin, dünya senden uzak. Zeki olmak bir lütuf gibi görünür. Ama deneyimin sessizliğinde fazla düşünmenin kimsenin sana anlatmadığı bir bedeli olduğunu fark etmeye başlarsın. Bu bir ihtişam değildir. Bu bir statü değildir. Bu yalnızlıktır. Bu kopukluktur. Bu her yerde yabancı gibi hissetmenin bitmeyen duygusudur. Zihin, hareketlerin, sözlerin, toplumsal kodların ardında ne olduğunu görmeye başladığında bir şey kırılır. İnsanların kutladığı pek çok şeyin aslında boş olduğunu fark edersin. Pek çok sohbetin sadece sessizlikle yüzleşmemek için yapılan bir gürültü olduğunu anlarsın. Birçok bağın samimiyetten değil, sadece çıkar ilişkilerinden doğduğunu görürsün. Ve ne kadar çok farkına varırsan, o kadar az rol yapabilirsin. Eskiden fark etmediğin şeyler şimdi bağırır. Herkesin komik bulduğu o şaka sana yapmacık gelir. Toplu coşku sahte bir yankı gibi kulağına çarpar. Gülücüklerle dolu o sohbet halkası, kötü prova edilmiş bir tiyatro oyununa benzer. Artık bu oyunun bir parçası olamazsın. Kendini üstün hissettiğin için değil, bu oyunun artık hiçbir anlamı kalmadığı için. Schopenhauer bunu çok az kişinin anladığı gibi anladı. Ona göre yüksek bir entelektüel kapasite insanlarla kolayca geçinmeyi sağlamaz, aksine temel bir uyumsuzluk yaratır. Bu kibir değildir, farkındalıktır.
Daha derine baktığında insanların yaşamaya ısrar ettiği yüzeylere artık sığamazsın ve bu seni yalnızlaştırır. Bir tercih değil, bir sonuç olarak. Berraklık ağır bir bedel ister. Seni sıradandan uzaklaştırır, seni konfordan ayırır ve seni çok az kişinin gitmeye cesaret edebileceği bir kenara iter. Ama işte tam orada, o kıyıda, maskesiz yaşamanın ihtimali başlar. Görülmeyen ama her şeyi değiştiren bir fark vardır. Yalnız olmak, izole olmak değildir. İzolasyon, reddedildiğimizde hissettiğimiz şeydir. Yalnızlık ise, gürültüye boyun eğmemeyi seçen içsel bir karardır. Ve Schopenhauer bunu çok iyi biliyordu. Ona göre yalnızlık bir ceza değil, özünü sırf kabul görmek için sulandırmayı reddedenlere ayrılmış kutsal bir alandı. Dünya, daha en başından insanlarla çevrili olmayı başarı, sağlık ve mutluluk işareti olarak öğretir. Ama çoğu zaman bu bağların zayıf, gürültülü ve yüzeysel olduğunu sana söylemez. Pek çok insan sadece kendi sesini duymamak için başkalarının sesleriyle kendini kuşatır. Düşüncelerle dolu bir zihin sürekli dikkat dağınıklığına dayanamaz. Sessizliği bir kaçış olarak değil, bir besin kaynağı olarak arar. Sessizlikte yaratıcılık büyür, fikirler düzenlenir, ruh nefes alır. Ama toplum bunu anlamaz. Yalnız yürüyenlerden şüphelenir. Onları garip, asosyal, kibirli olarak etiketler. Belki de bu yüzden pek çoğu uzaklaşmaktan korkar. Çünkü bilirler ki bunu yaptıklarında terk eden gibi görülecekler. Ama gerçek basittir. Yalnızlığı seçen, özgürlüğü seçer. Yalnız olmak, eğer bir seçimse yalnızlık değil, berraklıktır. Tüketen ilişkileri, hiçbir şey katmayan konuşmaları, kendin olmadan var olamayacağın yerleri geride bırakmaktır. Dünyanın seni kaybolmuş sanmasına rağmen senin huzur içinde olabileceğini fark etmektir. Çoğu insan ait olmak ister. Çok azı kendini korumak ister. Ve o azınlık yalnızlığı kucakladığında sonunda kim olduklarını gerçekten keşfeder. Sürekli bir gürültünün ortasında yaşıyoruz. Sadece sesler değil bu gürültü, aciliyet kılığına girmiş dikkat dağıtıcılar. Mesajlar, bildirimler, hızlı fikirler, boş sohbetler. Etrafımızdaki her şey sanki tek bir amaç için tasarlanmış. Bizi düşünemeyecek kadar meşgul tutmak. Çünkü düşünmek acıtır. Düşünmek içsel bir yüzleşme ister. Ve kimse bunu istemez. Kendi zihnini açmaktansa sosyal medyayı açmak daha kolaydır. Kendi boşluğuna bakmaktansa uyarıcıların seline kapılmak daha rahattır. Schopenhauer, gürültüyü bilincin düşmanı olarak görüyordu.
Ama bu, trafik ya da kalabalığın sesi değil, varoluşsal bir gürültüydü. Her boşluğu dolduran, böylece senin tek gerçek sesini, kendi sesini duyamamanı sağlayan bir uğultu. Ona göre sessizlik, berraklığın kapısıydı. Ama işte bu yüzden korkutucudur. Çünkü sessizlikte dikkat dağıtıcı hiçbir şey yoktur, kaçış yoktur. Sessizlikte korkularını, şüphelerini, gerçeğini duymaya başlarsın ve bu cesaret ister. Bu yüzden çoğu insan gürültünün içinde kalmayı seçer. Çünkü gürültü korur. O bir tür anestezidir. Hiçbir şeyi çözmez ama her şeyi uyuşturur. Böylece hayatımız ekranlar ve sesler arasında geçer. Bir dikkat dağıtıcıdan ötekine koşarken bilinç sessizce solup gider. Ama sessizliğe dayanabilen az sayıda insan için güçlü bir şey olur. Onlar net görmeye başlar. Sohbetlerin boşluğunu fark ederler. Ritüellerin ne kadar anlamsız olduğunu anlarlar. Ve dünyanın neden bu kadar gürültüye ihtiyaç duyduğunu sorgularlar. Çünkü gürültü kesilirse her şeyin çökeceği ortaya çıkar. İşte o anda bir seçim belirir. Rahat kaosa geri dönmek mi? Yoksa yalnız kalmayı göze alarak yola devam etmek mi? Sessizlik, gürültünün gizlemeye çalıştığı şeyi açığa çıkarır ve onu dinlemeye cesaret eden bir daha asla eskisi gibi olmaz. Schopenhauer insanlardan uzaklaştı çünkü insanlıktan nefret ediyordu diye değil. Uzaklaştı çünkü çoğu ilişkinin ne kadar kırılgan temeller üzerine kurulu olduğunu fark etti. Kibir, çıkar, dostluk maskesi altındaki rekabet. Onun için apaçık olan, çoğumuzun hala görmek istemediği bir şeydi. Birlikte yaşamak dediğimiz şeyin büyük kısmı aslında kötü yönetilmiş bir tiyatrodan ibaretti. Konuşmalar tahmin edilebilirdi, niyetler bulanıktı. Derinlik neredeyse yoktu ve bunu net bir şekilde fark ettiğinde içinde bir şey değişir. Gerçekliğin olmadığı yerlerde var olmanın, insanı tüketen bağları sürdürmenin anlamını sorgulamaya başlarsın. Anlam arayan bir zihin için vasatlık sadece yorucu değildir, katlanılmazdır. Yüzeysellik, gösteriş fazlalığı, gerçeği söylemekten duyulan kolektif korku, tüm bunlar zehirleyici hale gelir. Ve o noktada uzaklaşmak bir kaçış olmaktan çıkar. Kendine duyulan bir saygı halini alır. Başkalarına değil, kendine. Toplumsal vasatlığı reddetmek kibir değildir. Bu zihinsel hijyendir. Gerçek, bir iletişimin olmadığı, herkesin yalnızca gürültüyü devam ettirmek için konuştuğu, aynı yerde dönüp duran ilişkilerde yaşamayı reddetmektir. Bilge biri uzaklaşır, küçümsediği için değil, farkında olduğu için. Çünkü bilir ki, özgünlüğün tehdit olarak görüldüğü yerlerde kalmanın bedeli fazlasıyla ağırdır.
Bu yüzden sessizliği, yalnızlığı nicelik değil, nitelik arayışını seçer. Evet, bu yalnız bir yoldur. Ama hala nefes almanın mümkün olduğu tek yoldur. Çoğu insan görünmeyen ama her hareketini, her kararını, her sözünü şekillendiren bir tür kölelik içinde yaşar. Bu, onaylanma ihtiyacıdır. Başkalarının fikrine duyulan bağımlılık ve bunun en acımasız yanı şudur. Bu, kölelik ne parmaklıklarla gelir ne de tehditlerle. Gülümsemelerle gelir, sessiz beklentilerle. Kimsenin tek kelime etmediği anlarda bile yargılayan bakışlarla. Daha çocukken bize öğretilir ki kabul görmek, değerli olmakla eşdeğerdir. Aidiyet, birisi olmak demektir. Ve sonra başlarız kendi varlığımızı düzenlemeye. Fikirlerimizi bastırırız, kusurlarımızı saklarız, kalıplara uymaya çalışırız. Tüm bunları bizi neredeyse hiç tanımayan insanların reddetmesinden korktuğumuz için yaparız. Schopenhauer bu süreci entelektüel bir intihar olarak görürdü. Çünkü ne kadar çok başkalarının bakışlarıyla yaşamaya başlarsan, o kadar az kendi başına düşünürsün. Sürekli onay arayışı özgür düşünceyi kemirir. Yaratıcılığı öldürür. Özgünlüğe dair her çabayı paramparça eder. Ve en acı olanı, pek çok insan bunu on yıllar boyunca fark etmeden yaşar. Sadece sürekli fikir değiştiren bir kalabalığı memnun etmek için kendisinden ne kadar uzaklaştığını hiç anlamadan. Bağımsız bir zihin bununla hesaplaşmak zorundadır. Onaylanma bağımlılığını terk etmelidir. Gerçek özgürlüğün kim olduğunu olmak için artık kimseden izin istemediğin anda başladığını fark etmelidir. Bu, dünyadan kopmak demek değildir ama artık onun sevgisine ihtiyaç duymamaktır. Kamuoyu değişkendir, kırılgandır, dengesizdir. Onun hükmü altında yaşamak, hareketli kumun üzerine ev kurmaya benzer. Gerçekten düşünmek isteyen, gerçekten yaşamak isteyen birinin bir tercih yapması gerekir. Ya çoğunluğun onayını ararsın ya da kendi bütünlüğünü. İkisi neredeyse hiç aynı yolda yürümez. Gerçek olmak basit gibi görünür. Ama yaşadığımız dünyada bu bir isyan eylemidir. Neredeyse herkesin daha mutlu, daha özgüvenli, daha popüler görünmeye çalıştığı bir sistemde. Filtresiz, maskesiz, onay ihtiyacı duymadan kendin olmayı seçmek, uykuda bir ormanın ortasında bir ateş yakmak gibidir. İnsanlar bakar, rahatsız olurlar, söndürmeye çalışırlar. Çünkü gerçeklik konfor alanını tehdit eder. Kabul görmeye ihtiyaç duymayan biri, başkalarının sessizce duyduğu onay bağımlılığını ortaya çıkarır.
Schopenhauer şunu çok iyi anlamıştı. Zeki, berrak, özgür insan kalabalığa ihtiyaç duymaz, alkışa ihtiyaç duymaz. O dışarıya değil içine doğru yaşar ve bu korkutucudur. Çünkü bize öğretilen her şeye terstir. Görülmemiz gerektiği, ancak o zaman değerli olacağımız, sevilmek için sevimli olmamız gerektiği, merkezde olmadıkça önem taşımayacağımız. Ama gerçek insan merkezin peşinde değildir, gerçeğin peşindedir. Kimse bakmasa bile anlamlı bir hayat yaşamak ister. Bu yüzden çoğu zaman gerçek olan kişi eleştirilir, yargılanır, anlaşılmaz. Çünkü oyunu oynamayan birinin varlığı, diğerlerini neden hala oyunda olduklarını sorgulamaya zorlar. Gerçek olmak, sadece varlığıyla, maskesiz yaşamanın mümkün olduğunu göstermektir. Ve bu, birçok insan için dayanılmazdır. Gerçeklik sessiz bir güçtür. Kendini dayatmaz, kendini açıklamaz. Ve bu özellik ne kadar nadirleşirse, onu taşıyan kişi o kadar büyüleyici olur. Uyumu ödüllendiren bir dünyada, gerçek olma cesareti gösterenler unutulmaz hale gelir. Belki de hayatın boyunca uyum sağlamaya çalıştın. Anlaşılmak için çabaladın. İçin uzaklaşmak isterken bile bağları koparmamaya uğraştın. Ama belki de artık anlamaya başlıyorsun. Ait olmamak aslında tam da ihtiyacın olan şeymiş, bir başarısızlık işareti değil, bir özgürlük işareti. Schopenhauer yalnız yürüdü çünkü acı doluydu diye değil. Yalnız yürüdü çünkü fazlasıyla derin görüyordu. Ve sen de dünyayı daha net görmeye başladığında fark edersin. Ait olmak çoğu zaman içindeki en gerçek parçadan vazgeçmek demektir. Kabul görmek bazen özünü kaybetmenin bedelidir. Ve işte o anda her şeyi belirleyen bir seçim ortaya çıkar. Başkalarıyla huzur içinde mi yaşayacaksın? Yoksa kendinle mi? Belki seni asla anlamayacaklar. Belki seni soğuk, kibirli, uzak biri olarak görecekler. Sorun değil. Başkalarının beklentilerine göre yaşamamanın bir bedeli var. Ama alkışsız da olsa yoluna devam edenler gerçekten bir yere varan tek insanlardır. Çünkü sonunda hayat görünmekle ilgili değildir. Hayat, kendine sadık kalacak cesareti göstermekle ilgilidir. Bazen bu, yalnız yürümek anlamına gelse bile.